Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mia'yla dediğim Roblox kutusunu açıyoruz.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's
Burada da Roblox yazıyor. Burada da Roblox yazıyor. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Street tacos. All you can eat.
Ve çıkarıyorum. Evet, çıkardım. <laughs> Arkadaşlar arka plan böyle süslüymüş. Arkadaşlar bu arada bu çıktı.
Ne?
Aa, şapkası, şapkası da çıkıyor.
O ne?
Ee, bu bir tane Roblox karakteri. Bıcı bıcı. Şapkası da çıkıyor.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce.
Peki bunun adı var mı?
Ee, bilmiyorum. Adını.
Tamam.
Adı varsa da ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz. Bunlar ayakta da duruyormuş.
Bunu ben de göstereyim.
It's raining tacos. It's raining tacos.
Allah.
Şapkaları çıkıyor mu bunların?
Evet.
Hmm.
Bakın arkadaşlar. Böyle çıkarayım hemen. <laughs> Kafasını çıkardım. Arkadaşlar şapkasını çıkaracağım diye kafasını çıkardım.
Hmm, kafası da çıkıyormuş.
Evet arkadaşlar, bayağı her yeri çıkıyor.
Ay ben bunu.
Ve arkadaşlar bakın. Sizlere şöyle göstereyim. Allah, böyle hareket ediyor bacakları falan. Çok güzel. Arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeyim mi? Bakın ben bunu bir kere Roblox'ta gördüm. Bu karakteri.
Bunlar birilerinin karakteri mi? Ne oluyor acaba?
Galiba birilerinin karakteri. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimizin şapkası çıkıyor. Bakın arkadaşlar, şapkası çıkıyor böyle hepsinin. Ama ben bununkini çıkartamadım. Bununkini galiba çok sert takmışlar.
Hmm. Şöyle koyalım. Yerimiz.
Annemin gösterdiği karakterimiz, evet. Bu da katil kimdeki bıçak.
Şunu da şöyle koyayım. Aa, bu çok zor duruyormuş. Bu niye böyle zor duruyor? Aa, bu böyle bacakları bükülüyor mu? Bükemedim. Biraz zor duruyor bu. Ha, öyle hiç durmaz Defne. Bence düz koy.
Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz birazcık deli galiba. Kafasına kova geçirmiş.
Bakayım.
<laughs> Kim kafasına kova geçirir ya?
Sıradaki karakterimiz de bu.
Neyse. Sonra.
Buna diyecek bir şeyim yok.
It's raining tacos.
Evet arkadaşlar. Şimdi de sırada eşyalar.
Hmm, karakterler bu kadar mı?
Evet, sıradaki de eşyalar.
Altı tane.
Bakın burada gördüğünüz bütün eşyaları şimdi size göstereceğim. Böyle çıksın. Yere düştü. Evet arkadaşlar, hani kafaları çıkıyor demiştim ya daha demin, bir tanesinin kafası çıkmıştı ve kafalar var burada da.
Bak. Hmm, şöyle.
Evet, şimdi örnek olarak size göstereyim.
Tamam. Hadi değiş. Bence hepsini gösterelim sonra takarız.
Tamam o zaman. Şöyle. Sıradaki yine bir tane kafa. Arkadaşlar bu son kafamız. Noob kafası. Bildiğiniz siyah noob kafası.
Bu gülen yüz işte. Noob mu?
Gül, evet, nooblar gülüyor. Bu ne be? Bu herhalde şapka mı? Arkadaşlar bu ne? Bunu anlayabilen var mı?
Aa, bence bu eline mi takılıyor?
Ya o zaman bir tanesini şunun eline takalım.
Bu eline mi takılıyor bu?
Anne ver bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Ama yok, takılmıyor. Girmiyor.
Hmm.
Bu ne ya şöyle. <laughs> Süs mü acaba?
Onu öğreniriz herhalde.
Ya.
It's
Evet, iki tane daha kılıcımız var. Kırmızı kılıcımız.
tacos. No need to ask why. Just open your mouth.
Arkadaşlar kaykay var. Kaykayı en son göstereceğim, meraklanın. Evet, bu yine bir tane kılıç.
Out in the street, tacos. All you can eat.
Ve sıradaki... <laughs>
It's raining tacos.
Bu arada arkadaşlar bakın bunun kafasındaki şapkayı ben Roblox Brookhaven'da Allah. <laughs> Brookhaven'da eskiden çok kullanıyordum.
Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi kafasını değiştireceğim.
Shell, meat, lettuce, cheese, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kutumuzu açtık. Ve çıkanlar da bunlar, hepsini şöyle gösterelim. Çok güzel bence. Siz Roblox oynamayı seviyor musunuz? Arkadaşlar ben Roblox oynamayı çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Out in the street, tacos. All you can eat. Lettuce and shell.